Merhaba dostlar, bugün ilk analizimiz Söktaş Tekstil Sanayi olacak. SKTAS ana hissesini analiz edeceğiz. Ekranda gördüğünüz grafiğimiz aylık grafik. Buradaki her bir mum bir ay ifade ediyor. Bu da ekranda gördüğünüz geniş kanalımız, bizim yirmi beş otuz yıllık bir kanalımız. Öncelikle size kanalımız hakkında bilgi vereyim. Ondan sonra yani mevcut ekranda gördüğünüz kanalımız hakkında bilgi vereyim. Daha sonra da destek, direnç ve oluşan, oluşabilecek, gidebileceği hedefleri ve destekleri anlatmak istiyorum. Ee, şurada gördüğünüz kanalımızın üst kanalı, burası da alt kanalı. <clears throat> Üst kanalımızda şurada gördüğünüz gibi birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas, burada dördüncü temas ve burada derin bir düşüş oluyor ve kanalın dışında bir sarkma oluyor. Şimdi hissemizde e, şu tırtıklı çizgiyi de takip edin. Tırtıklı iki tane çizgimiz var. E, özellikle şu alt çizgimiz e, bir önceki e, yani hissenizde bir önceki düşüşten önceki e, zirvesindeki direnç kısmıydı. Şurada gördüğünüz gibi çoklu temas var. Şöyle daha yakından göstereyim. Şu tırtıklı alttaki çizgiyi takip ederseniz burada çoklu temas var. Burada destek görevi görmüş ve yukarı doğru gitmiş. Burada aynı şekilde destek görevi görmüş. Burada kırılıp aşağı iniyor. Şimdi hissemizde daha yakın çekimi alalım. Şimdi hissemizde gördüğünüz gibi burada yine bir temas var. Buraya kanal direncine, yani ara kanal direncine burada satış yiyor. Kanal desteğine geliyor. Ee, burada da aynı şekilde kanal desteği ikili temas. Burada üste gidiyor. Tam temas gelmeden geri aşağı iniyor. Burada da tam temas geliyor. Yani bir önceki zirvenizde bu ara kanal direncine tam temas gelmiş ve satış yemiş. Şimdi hissemizde bizi bekleyen ne? Ona bakalım. Ee, öncelikle bu ara kanal direncini e, takip etmekte fayda var. Ee, şu anda önünüzde sizin beş seksen iki direnci var. beş seksen iki direncini nereden bulduk onu da göstereyim. Burada e, üstüne çıkıyor e, fakat üstüne kapanış gelmiyor. Kanal direncine çarpıp satış yiyor. Burada direnç görevi görüyor şu yeşil mumda. E, şurada da kırmızı büyük mumda da aynı şekilde e, burayı geçemedikten sonra satış yiyor. Yani sizin beş seksen iki e, his, hissenizde direnç yeri. Şu anda hisse beş otuz sekizde e, beş seksen iki direnç yerimiz. Burası kırılırsa üstünde yedi sıfır yedi e, zirvesi var. Orası da bir direnç yeridir. E, oranın üstünde de kısa vadede gelirse, yani iki üç ay içinde gelirse yedi seksen yedi e, zirvesi kan, ara kanal direnci. E, burası kırılmadığı sürece e, burada e, o yedi seksen yedi bizim direncimiz olacak. E, yedi seksen yedi seksen yedi gibi. E, oranın üstünde de yani şu ara kanalın kırılması da kırılırsa, üstünde fiyatlama başlarsa bir üstte yine bir ara kanal direncimiz var. Orası da on bir doksan üç. E, altı yedi aylık e, hedef yerimiz burası on bir doksan üç. Ama onun gidebilmesi için ilk önce şuradaki ara kanal direncinin kırılması lazım. Şu an için orası yedi seksen yedi, yani sizin kısa vadede e, kısa ve orta vadedeki hedef yeriniz yedi seksen yedi. Burası kırılmama, kırılmazsa, kırılırsa yukarı doğru bu şu ara kanal direncine doğru tekrar bir hareket olur. Orasında hedefini söyledik. Geri çekilmelerde E, beş on iki şey bakayım. Evet, beş on iki bizim ilk e, desteğimiz. Yani hisse buradan e, geri çekilme yaparsa beş on ikide e, bir destek yerimiz var. Gördüğünüz gibi bir, iki mum, e, şurada da üçüncü mum e, destek, e, direnç olarak görmüş. Şu anda e, hisse beş seksen, beş on ikinin üstünde olduğu için şimdi de destek görevi görecek. E, beş on ikinin kırılması kırılırsa ki şayet e, üç doksan iki e, sağlam desteğiniz olacak. Şu an için e, hissede sıkıntı yok. Yukarı doğru bir hareketi var. Ama dediğim gibi direnciniz beş seksen iki, yakın desteğiniz de beş on iki. beş seksen üstünde kırılması demek yedi sıfır yedi e, zirve testi demektir. E, oraya kadar gitmek isteyebilir. beş yedi sıfır yedinin kırılması da ara kanal direncimiz olan ve kısa orta vadedeki hedefimiz yedi seksen yediye e, hisseyi götürebilirler. E, şimdilik bu hisse hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atarsanız sevinirim.